Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda TOGG'un şu sıfır ile yüz kilometre arasındaki mevzusu var ya, onu bir inceleyeyim dedim. Geçen hafta sonu şehir dışındaydım. Yolda bir deneme imkanı oldu. Aslında bu denemem normal, işte aracımızda giderken günlük hayatta yaşayacağımız şekilde bir denemeydi. Bu denemeyi şimdi sizlerle beraber izleyelim. Videonun sonunda da bunu bir tartışalım sizlerle. Evet, şimdi spor modu alıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Spor mod. Arabada üç kişiyiz. Rejeneratifi kapattım. Yol durumuna göre şöyle önce yola bir çıkıyorum. Yola çıktım. Yol müsait mi? Müsait. Evet, sıfırı bir görelim. Sıfırı gördük. Hazır mıyız? Evet. Sporda böyle oldu. Konfor modunu alıyorum. Yine düz bir yol bulalım. Yüzü gördük. Gördük mü?
Gördük.
Şimdi Eco modda deneyeceğim. Sıfırı gördük. Evet, Haziran ayındayız. Şu andaki sıcaklık yirmi beş derece. Arabada üç kişiyiz. üç farklı sürüş modunda aldığımız veriler bunlar. Ben de şimdi sizinle beraber videoda bakacağım kaç saniye tuttuğuna. Ona göre tekrardan bunu bir değerlendirelim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Evet dostlar, sonuçlar gördüğünüz gibi. Bu normal yaşantımız, günlük içerisindeki yaşantımız bir kare. Aniden hızlanmamız gerekti. Neler yaptık? Biraz onu anlatmaya çalıştım. Fakat bu videonun sanırım ikincisini de çekmek gerekiyor. Bu sefer herkesin çektiği gibi en az bir iki defa aynı modlarda deneyerek bir bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. İşte araçta yolcu olmadan, klimayı kapatarak vesaire. Yani arabayı sadece gücünü gösterebilmek adına bir deneme yapacağım. Bir kere daha deneyeceğim ve bunu her modda birkaç defa tekrarlayacağım. Bu görüntüleri de sizlerle en kısa zamanda paylaşacağım. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ayrıca kanalı takip eden ve değerli yorumlarını esirgemeyen tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiği kadar tüm yorumlara cevap yazmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Sizlerden tekrar ricam kanalı beğenmeniz, takip etmeniz, varsa merak edenlere önermeniz olacaktır. Tekrardan çok teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.